Karmaşık bir dünyada yaşıyoruz. Mesleklerimiz, kullandığımız cihazlar, insanlarla ilişkilerimiz, teknoloji, yaşadığımız kentler, ruh hallerimiz, etrafımızdaki her şey giderek daha da karmaşıklaşıyor. Zamanımızın, dikkatimizin ve enerjimizin önemli bölümünü değişimlere ayak uydurmak için harcıyoruz. Oysa büyük küçük kararlarımızı, dünyayı algılayışımızı, insanlarla ilişkilerimizi etkileyen, merakımızı tetikleyen pek çok konuda en temel bilgilerden bile yoksunuz. Bunlar karşımıza cevapları çıktığı zaman fark ettiğimiz dağarcığımızdaki boşluklar. O iş öyle değil, bu boşlukları doldurmak için attığımız bir adım. Teknolojiden sağlığa, psikolojiden ekonomiye, sanattan bilime, günlük hayatın önümüze getirdiği kimi hayati, kimi sohbet mevzusu olan sorulara doğru cevapları arayıp bulacağız ve göreceğiz ki çoğu zaman o iş öyle değil.